Şu aralar kripto yine çalkantıda. Ama bir tane kripto trading platformu düşünün. Size ücretsiz mining yaptırsın. Buradan aldığınız tokenlarla gidip trading yapın ve gerçek para kazanın. Sağ olsun bunu bir arkadaşımız getirdi bana ve sizlerle nasıl mining'den, trading'den böyle saatte elli T L değerinde tokenlar kazanılabilir onu anlatacağım. O yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Bir an önce bölümümüze geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar söylediğim üzere bir tane arkadaşımız bu konsepti bana tanıttı. Böyle çok bilgi alıyorum sizlerden. O platformlara da daha önce yer veriyorum. Bu kanalda videolarını yapıyorum. Ve bu da hiçbir ücret ödemeden aslında mining yapmaya başlayabileceğiniz ve sonra aldığınız tokenlarla gidip ücretsiz bir şekilde trade oyununa katılabileceğiniz, yani bir nevi tradingi, kripto alışverişini stresli olmaktan eğlenceli olmaya taşıyan bir konsept yapmışlar. Sonrasında tabii sizin karşınıza çıkartmadan ben biraz daha araştırdım doğal olarak bunu. Burada BeInCrypto'da, Cointelegraph'ta makalelerini buldum. Hani onları da okudum. Kullanıcısı var mı vesaire bunları gördüm. Ondan sonra da tabii oturdum kendim de denedim. Hatta bugün de onu göstereceğim sizlere neler yapabileceğinizi. Ki gelin de ücretsiz test edin istiyorum burayı. Belki buradan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Çünkü bu beta sürümü. Hani bunu test ediyorsunuz. Ama burada bu oyunu oynayanlara U S D T ödülleri oluyor. Her hafta bin beş yüz dolar değerinde ödül veriyorlar. Bugüne kadar otuz bin doları zaten dağıtmışlar. Bir de üstüne bu trading oyununu oynayanlarla da konuştum. Ya bir iki saatini verirsen buradan her türlü para kazanma şansın var diyor birçoğu. E öyle olunca da doğal olarak benim de dikkatimi çektim. Malum piyasa böyleyken farklı farklı alanlarda kendimize yeni para kazanma yöntemleri bulmamız lazım ki online bir gelir elde etmeye devam edebilelim. Şimdi bu konsept neden? Size söylediğim gibi arkadaşlar, trading özellikle iki bin yirmi bir sezonunda şuraya gelene kadar çok stresli bir hal aldı birçoğumuz için. O zamanlarda da kriptodaydım, şimdi de kriptodayım. O yüzden farkını iyi biliyorum. Ama maalesef şu an içindeyiz. E bunu da normalde stresli olmaktan eğlenceli olmaya taşıyacak bir platform yaratmışlar gördüğüm üzere ve herhangi bir şey de satmıyorlar. Sadece insanlar gelsinler bunu oynasınlar istiyorlar. Hani ücretsiz bir şekilde herkes hesabını açıp girebiliyor. Dediğim gibi onu göstereceğim sizlere. Şimdi normal trading'de marketi kontrol edemediğimiz için doğal olarak ne olacağını daha doğrusu bilmediğimiz için yüzde otuzun üzerinde bir kesim depresyona kadar gidebilen psikolojik rahatsızlıklar yaşıyor. Bu yüzden de zaten bu N F T'leri kullanarak trading oyununu oynadığımız zaman gelebilecek sonuçları etkileyebileceğimiz yöntemler kullanmışlar. Dediğim gibi bir oyun ama yine de bu kabiliyetimizin olması bile güzel. Diğer yarışmacılara karşı bu oyunu oynuyoruz ve performansımız iyiyse, trading performansımız, seçtiğimiz coinler vesaire iyiyse ona göre zaten sonuçlar elde ediyoruz. Dediğim gibi ben oyunu tabii ki oynadım, test ettim sizler için. Platformumuz Banksters arkadaşlar. Ben zaten gereken linkleri her zaman yaptığım gibi vereceğim aşağı. Bu platformda şu an Android'de var.
iPhone'a geliyor ve internet üzerinden, yani bilgisayar üzerinden de oynayabiliyorsunuz. Burada üç ana başlık var arkadaşlar. Birincisi mining, sizlere söylediğim internet üzerinden online bir hesap edindikten sonra kazıma başlamanız diyebiliriz. İkincisi investment runs, yani burada yatırım koşuları yapıyorsunuz. Onu da göstereceğim dediğim gibi. Üçüncüsü de minting, yani burada karakterler N F T ile yaratabiliyorsunuz. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi karakterleriniz oluyor ve sonrasında beta bittikten sonra yeni özellikler de eklendikten sonra kendi karakterinizde yaratabiliyor olacaksınız. Yani istediğiniz özelliklerle diyebiliriz. Yine karakter demişken bunları seviye atlatabiliyorsunuz. Bir de altı farklı karakterleri var. Farklı özelliklerle, kabiliyetlerle diyelim. Şimdi kimisi marketi pump dump'ta etkileyebiliyor. Kimisi market daha böyle dengede giderken ekstra puanlar kazandırabiliyor. Kimisinin Vitalik kartı var, ayrı özellikleri var. Kimisinin Binance'in C E O'su C Z'nin kartı var, onun ayrı özellikleri var. Oyunu oynarken zaten bu kabiliyetleri daha iyi görebileceksiniz. Ama şunu göstermek istiyorum sizlere. Bakın burada betası bitip gerçek oyun çıktığı zaman hamster odasıyla başlayacaksınız. Az önceki gördüğünüz videoda da bir oda vardı. Trader'ın kendi odasıydı. Hamster'la başlıyorsunuz ve burada gördüğünüz üzere kazandığınız mining'den iki yüz altı yüz yirmi dolar civarı bu oyunun içerisindeki mining. Sonra bunu kullanıp trading'e giriyorsunuz zaten. sıfır on dört ile sıfır kırk dört dolar arasına denk geliyor. Bir token, bars token alıyorsunuz. Bunların kendi token'ı o. Bu token'ın değeri, yaklaşık değerini vermişler burada kazanabileceğiniz. Ve mesela Investor'a gidelim. Burada biraz daha farklı rakamlar. Yine Reptilian'a, yani en sonuncuya gidelim. Az önce gösterdiğim sizlere. Burada mining'i bu kadar alıyorsunuz. sıfır yedi ile iki nokta iki. Yani şurada elli liralık yaklaşık bir kazanç söz konusu. Bu ilerleyen zamanlarda T L'nin durumundan dolayı biraz daha fazla olabilir doğal olarak. Ama bu da yirmi dört saatte neredeyse bin liranın, bin iki yüz liranın üzerinde bir rakama tekabül etmekte. Bu sadece mining'den gelen token geliri gibi olacak. Sonra bunları kullanarak trading'e girip bu trading'de de kazançlar elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda giveaway dediğimiz promosyonları da var. Bunlara katılıp bunlardan da kazanabiliyorsunuz. Yani birkaç farklı yerde aynı işi yaparak zaten buradan para kazandırabilecek bir model hazırlamışlar. Bu yüzden de zaten beta, yani ücretsiz bir şekilde girin, kendinizi hazırlayın herhangi bir yarışmaya diyorum. Hatta şöyle de göstereyim, başta otuz bin dolar dağıttılar şimdiden diyordum. Her hafta neredeyse bin beş yüz dolar dağıtıyorlar. Burada da görebilirsiniz. Sadece şu oyunu ücretsiz oynayarak böyle yarışmalara katılabiliyorsunuz. Gerçi bunun son günü bu akşam zaten. Tahmini olarak farklı promosyonlar da zaten yapacaklardır. dört yüz kişiye de ödül verecekler direkt U S D T. Yani fazlaca kişiye de veriyorlar. Yeni başladığı için kazanma şansı, sadece bu promosyondan bahsediyorum. Oradan da artıyor. Ama bunun yanında bir de Türklere özel bir şey veriyorlar. Onu da göstereyim. Bakın banksters nokta com Türkiye'ye geliyor diye bir şey çıkartmışlar. Burada da yedi yüz dolar. Yani yaklaşık on altı bin on yedi bin T L civarında bir ödülleri var. Yapabileceğiniz şeyler çekiliş havuzuna girmek, aşağıdaki ismi, e-mail adresini doldurduktan sonra bu adımları takip etmek. Telegram'ına katıl, tweet'i beğen, retweet yap. Bu tarz şeyleri genel olarak zaten biliyorsunuzdur. Bunları yaptıktan sonra puanlar topluyorsunuz ve buradan Ayrıca kazanma, ya bak dördüncü oluyor söylediğim, dördüncü şekilde kazanma şansınız olabiliyor. Buradan da yine az önce söylediğim gibi bu linkleri ben aşağıda vereceğim. Oradan da katılabilirsiniz. Genelde bildiğiniz üzere arkadaşlar projeler için takımı önemli. Yani bunlara ulaşabiliyor muyuz? LinkedIn'den bulabiliyor muyuz bu kişileri? Gerçek kişiler mi bu projenin arkasında önemli olduğu için hani herhangi biri bana proje getirebilir. Ben bu projeyi incelerken bile ilk baktığım şeylerden bir tanesi takımının görünür olup olmadığı oluyor. Eğer değilse ekstra risk biniyor üzerine. Eğer görünürse biraz daha güven veriyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz hani projelere vesaire bakarken kendiniz de yapıyorsanız yani. Bakın burada görebiliyorsunuz. Direkt LinkedIn'e tıklayarak C E O'yu görebilirsiniz, C O O'yu görebilirsiniz, diğer takım elemanlarını görebilirsiniz. Yani bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Bu da ekstra bir tık daha güven veriyor bizlere. Ve bir de şunu da söyleyeyim. Bu investment run'a bakacağız birazdan. Yani o yatırım koşusuna gideceğiz. Burada arkadaşlar verilen token'da katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra buradan token yani Bars token'ı çıkartabiliyorsunuz. Ve bu çıkarttığınız token'lar sizler için ekstra gelir olacak gibi düşünebilirsiniz. Normal o diğer odaları aldığınız zaman yaptığınız mining'in yanında ve gelecekte olabilecek diğer promosyonların yanında. Bunun dışında minting demiştim sizlere. Yani N F T mintleyebileceksiniz burada. Bu karakterleri yaratabileceksiniz ve yarattığınız karakterleri kiralayabileceksiniz. Ayrı bir gelir olabilir. Birincisi bu. İkincisi de yaptığınız karakterleri de kullanıp onları da burada trade yaptırarak ya da mining yaptırarak daha da fazla token elde etme şansınız da olabilecek, gelecek için söylüyorum bunu. Şimdi genel olarak konsepti anladığınızı düşünüyorum. White paper'a gidip daha da detaylı okumak isterseniz buyurun yapabilirsiniz. Ben üzerinden geçtim ama özeti olarak sizlere burada vermeye çalışıyorum ki çok fazla uğraştırmayayım sizlere. Artık oyuna gitmenin zamanı geldi bence. Burada zaten Play Now tuşu her yerde var. Yani oyuna ücretsiz bir şekilde gelin istiyorlar. Play Now'a tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa gelecek karşınıza. Daha önceden ben loginimi yapmıştım. E-mail adresinizi buraya veriyorsunuz zaten. Ondan sonra hesabınızı açmış oluyorsunuz kolay bir şekilde burada. Burada sizlere üç tane karakter veriyor. Bakın şöyle aşağı indirdiğimizde görebiliyoruz. iki bin altı yüz seksen tane burada mining yapılmış bile. Yani burada otomatik olarak başlıyor. Claim all diyelim mesela beraber. Tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere hepsinin coinlerini, tokenlarını aldık. Şimdi bunlarla trade'e kolay bir şekilde girebileceğiz. Çünkü trade'inin belli bir komisyonu var burada. Claim all derseniz tekrar yapabileceksiniz. Bakın şu an dolmaya başladı bile. Yani üçünün totali buraya geliyor. Total mine diye yazıyor zaten. Burada investment run'a gideceğiz birazdan ama şöyle göstereyim. My team kısmı var. Kimlerin olduğunu burada görebiliyorsunuz. Bakın şu pump dump özellikleri, hype özellikleri, Vitalik's Buzz demiştim az önce. Vitalik'in ayrı bir özelliği var. Bunları normal trade yaparken kullanabiliyorsunuz zaten. Şöyle lobiye tekrar dönmüş olalım. Mining kısmında da yine az önce gösterdiğim gibi hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve şu an gördüğünüz üzere saatlik bin seksen tane mine yapabiliyorum ve claim all dersem şu ana kadar yaptıklarımı da alacak. Banksters Academy var burada. Burada arkadaşlar kendi karakterlerinizi level up yapabiliyorsunuz. Yani seviyelerini arttırabiliyorsunuz. Bir şeyler öğretebiliyorsunuz onlara. Bunun için ekstra bir kazanç, yani Bars token'dan almak gerekiyor. Gördüğünüz üzere benim dokuz nokta dokuz var. En son bir tane trade yarışmasına girmiştim. Birinci olamadım, ikinci oldum. üç kişi <laughs> arasında yapacak bir şey yok.
Deniyorsunuz şansınızı bu şekilde ve buradan belli bir kısım kazandı. Yine bunları kazanarak seviye atlatabiliyorsunuz kendi karakterlerinize. Buradan bir şeyler daha doğrusu öğretebiliyorsunuz. O da ne oluyor? Knight Online oynayanlarınız, online oyun oynayanlarınız vardır. Bunlara size trading'de işe yarayabilecek yetenekler kazandırıyorsunuz diyebiliriz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada activity status var. Bakın on almışım, yani birkaç tane trade yaptığım için. Basic kısmındayım. Bronze, Silver, Gold, Diamond ve V I P şeklinde ne kadar çok aktivite yaparsanız o şekilde devam edebiliyorsunuz. Ve burada nasıl trading'e katılabiliyorsunuz? Investment Run kısmına tıkladığınız zaman bakın burada Small Clash ve Big Game diye bir şey var. Şu ikisi şimdilik kapalı. Not enough bars diyor. Bunlara bars token'la girebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Diğerlerine normal trade'le girebiliyorsunuz. Bakın yedi yüz olana girdiğiniz zaman mining yaparak kazandığınız tokenlardan yedi yüz ile girdiğiniz zaman yirmi nokta bir kazanabiliyorsunuz. Birinci olursanız üç kişi arasında. Ya da üç bin altı yüzle girerseniz doksan tane alabiliyorsunuz bars token'dan. Bu gerçek paraya dönüştürülebilecek beta sürümü bittikten sonra. Ve ücretsiz bir şekilde gördüğünüz üzere mining yapıyorsunuz. Trade yaparak buradan bu yarışmalara girip gerçek token'dan kazanabiliyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde başlatılacak güzel bir konsept düşünmüşler açıkçası burada. Ve herkes yapabiliyor. Yani bir tane tuşa basıyorsunuz, hesap alıyorsunuz ve bitti. Buraya katılabiliyorsunuz. Small Clash'e bir girelim beraber. iki bin üç yüzüm var. yedi yüzü gidecek eğer kabul edersem. E, bu özelliklerim var şu an. onuncu seviyede bunlar da açılıyormuş. Bunları seçmeyeceğim. With Barton'u da seçmeyeceğim. Amon Kilman'dan devam edeceğim. Bana verilen özel karakterlerden. Bakın görüyorsunuz zaten burada da küçük bir açıklaması var. Continue dediğiniz zaman arkadaşlar on tane burada coin var. Bunlardan istediğinizi seçiyorsunuz. Yukarı çıkar ya da aşağı iner, bunun tahminini yapmak istiyorsunuz burada. Yani oyun içerisinde bunu yapacaksınız. İlk seçtiğiniz zaman hepsi artar şeklinde yapıyor. Sonrasından bunu değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstermiş olayım. Mesela Bitcoin'i seçtik biz. E, üzerinden Monero'yu seçtik. Şu an artanları seçeceğim. Ondan sonra düşer şeklinde düşüneceğim. Bakalım göreceğiz. Hani bunlar da anlık olduğu için özellikle bu rakamları, bu bilgileri de yani direkt genel borsaların bilgilerini burada kullanıyorlar. Hani gerçek bilgilerden bahsediyoruz. Ethereum diyelim. Hadi bir de B N B olsun. Next diyoruz. beşini seçtik. Bakın oyun başladı bile. Şurada göstermiyor. üç kişi geldi bile hızlı bir şekilde. Burada oyunu oynadığımızı görebiliyorsunuz. Ben şu an hani e, eksi dört nokta bir ile birinci gidiyorum. Şu an bu var. Şimdi sonlara doğru ben şunlardan kullanabiliyorum. Bunlar pump'tan benim özelliklerim. Ekstra puan versin bana diye. Bunları kullanabilirim. Tamamen bana kalmış. Aynı şekilde diğer kişiler de onu yapıyor. Şu an mesela Timothy Prescott birinci gidiyor. Eksi on iki olsa bile. Hani benim hepsi artar dediğimi maalesef şu an öyle değil. Bakalım ne olacak. Sonrasından mesela coin'i değiştirmek istedim. Bitcoin'in düşeceğini düşündüm. Swap positions yapabilirim. Yani bu coin'i şu şekilde seçtim. Swap positions dersem şimdi değiştirmiyor. Bir sonraki elde değiştirecek. Yani bir sonraki elde düşebileceğini söyleyecek bize. Tamamdır. Swap coin, herhangi bir coin'le değiştirebilirim. Sizlere göstermek açısından yapayım.
X R P'yi mesela kimle değiştirelim? Cardano ile değiştirelim. Bir sonraki roundda bunu değiştirecek. Şu an bakın ben eksi bile olsam birinci gidiyorum gibi görünüyor. Ama çok böyle arada olduğu için birinci, ikinciyi göremiyoruz. Şu an bir şey kullanmayacağım mesela. Bir şekilde birinci bitirdim. Gördüğünüz üzere. Auto close diyebilirsiniz. Şunlar elimdeydi. Devam ediyorum arkadaşlar. Auto close diyorum. İkinci rounda geldik. Burada yetmiş üç ile birincilikte devam ediyorum şu an. Bakın Bitcoin aşağı demiştim. Onun şeyi değişmiş. X R P ile yanlış hatırlamıyorsam Cardano'yu değiştirmiştim. Burada da bir artım var şu an gördüğünüz üzere. Ama şu an birincilik Timothy'de. Ve burada mesela swap coin diyeceğim. Bu sefer de Monero'yu değiştireceğim. Sizlere de gösterebilmek adına yapıyorum bunu. Bunu da Polkadot'la değiştiriyorum. Bir sonraki oyunu o da değişecek. Bakalım sonlara doğru bir kart daha kullanmayı planlıyorum. Sizle birlikte ben de öğreniyorum açıkçası bu oyunu. beş saniyem kaldı. Hadi market squeeze diyelim, göstermiş olalım. Bakalım işe yarayacak mı? Artı altmış ikide kaldım. Gördüğünüz üzere yüz yetmiş oldum. Bu market squeeze'ı eklediğim için, o kartı da eklediğim için yüz yetmiş, yani artı da gayet güzel gidiyorum. İkinci roundu da iyi bitirdim. Evet, burada da gördüğünüz üzere son anda ikinciliği aldım. Ve totalde dokuz nokta dokuz Bars token'dan kazandım yine. Birinci olamadık ama ikincilik ödülümüzü de almış bulunmaktayız. To lobby diyelim ve burada görüyorsunuz iki oyun oynayarak ücretsiz bir şekilde neredeyse yirmi Bars token'ımı aldım. Bir de yarışmalara da katılmış oluyorum. Yani U S D T de kazanma şansım var. Oynamaya devam ettiğiniz sürece, buradan aktivitenizi arttırdığınız sürece kazancınız da artacak. Yarışmalardan da kazanma şansınız olacak. Türkiye promosyonundan da kazanma şansınız olacak. Onun dışında beta sürümü bitip gerçeğe geçildikten sonra gayet deneyimli bir şekilde başlayıp buradan daha hızlı bir şekilde gerçek para elde etme şansınız da olabilir. O yüzden şimdiden başarılar diliyorum. Belki burada beraber trade yarışmasına girme şansımız olabilir. Yani iyi olan kazansın diyelim. Onun dışında tabii burada verdiğim bilgiler yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Online para kazanma yöntemlerini ve kripto bilgilerini daha hızlı bir şekilde paylaştığım Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.